İnsanların çöp atmasını hiç istemiyorum.
Öğrencilerimiz çok gönüllü ve istekli olarak katıldılar. Biz destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Birçok ilimizde ve birçok ülkede yapılan bu etkinlik umarım ileriki senelerde de birçok kişinin katılımıyla devam eder.
Bugün bu projede yer almaktan onur duyuyoruz. Umarım bu sosyal sorumluluk projesiyle herkesin çevreye karşı duyarlılığını arttırmış oluruz.
Bugün Dünya Temizlik Günü. Ülkemizde ve tüm dünyada temizliğe herkesi teşvik ediyoruz. Buradaki esnaflarımızı ve halkımızı da bilinçlendiriyoruz. Çok güzel bir gündü bu etkinlik için hem belediyeye hem de Toplum Gönüllüleri Vakfı'na çok teşekkür ederiz.
Özellikle de küçük yaş gruplarının burada olması onların ileriki süreçte bilinçli bir nesil olarak yetişmelerine destek olacaktır. Beşiktaş Belediyesi gerçekten süreç boyunca bizleri çok güzel yönlendirdi ve bizleri gerçekten bu noktada çok güzel koordine etti.